Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Göktuğ.
Ben Çağla.
Bugün sizlerle birlikte
TikTok kanalımdaki e,
evet, Çağla Nur Sezer'in TikTok kanalındaki videolarına tepki verdim.
part, part iki.
iki. <laughs> Arkadaşlar iki.
Şaka yaptık. O TikTok'ta deniliyor.
Şöyle hemen kameramızı bir açabilir miyiz?
O zaten part ikide de deniliyor.
Açılmadı. Kamera açılmadı ya. Heh, açıldı şöyle kamerayı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bu arada şeyle konuşuyorum. <laughs>
Arkadaşlar Çağla Nur Sezer TikTok videolarına tepki verdim. iki arkadaşlar. Bunun birincisini çekmiştik. İkincisini çekeceğiz. Eğer üçüncü gelmesini istiyorsanız kaç like gelsin?
Yedi.
Ben diyorum.
Yedi.
Ben diyecektim altı ama Çağla Nur yedi dediği için Çağla Nur için yedi like gelir mi?
Gelsin. <laughs> Neyse gelmiyor.
Gelsin diyor Çağla Nur. Lütfen videolarımı beğenip like atın arkadaşlar. Şu aralar izlenmemiz çok yükseliyor.
Bu arada arkadaşlar. Şş, arkadaşlar.
Abonemiz de çok hızlı büyüyor. Çok teşekkürler. iki yüz aboneye doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. En üstteki videomuz neredeydi? Ee, seksek, seksekle hani bir iki üç diye dizmiştik.
Bir tane yarışma yapmıştık.
Ha, işte onu ben yenmiştim ya. Onun on on beğeni geldiği zaman onun ikincisini çekeceğiz. on gelirse, on beğeni gelirse çekeriz.
Ya Çağla Nur. Evet. O yarışmaya on like gelirse ikincisini çekeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Abi burada ne yapıyorum? Çok konuştuk bence. Kaç dakika olmuştu?
Şöyle tutalım. TikTok'a girdik. Şimdi Çağla Nur'u da takip edebilirsiniz.
Ha ben de TikTok'a gireyim. Aynen şöyle.
Ama Çağla sen sesini kısacaksın ki.
<clears throat> Zaten ben.
Ben dedik arkadaşlar. İlk önce şöyle bir hesabımız var. Görüyorsunuz.
Güzel ben.
Hatta profil fotoğrafınızı görmesi için şöyle bir şey yaptık.
Video çekeceğim ben şu an.
Ama şu an çekemezsin. Lütfen çekme. İlk önce sıfır.
Çekiyorum.
Hayır Çağla dur. Şu an sıfır izlenme bir video var. Onu izleyelim.
Arkadaşlar bakın şu an videoya girdim. Bakın videolara girdim. Gösteriyorum. Neyse. Birazcık orada komik oldu.
İzlemesi kanalım üstüme.
Orayı izlemeyin bence. Merhaba arkadaşlar.
Yorumlara yazın iğrenç. Tamam daha yok.
Ne oluyor? Arkadaşlar her video on üzerinden be like, yani on üzerinden bir puan vereceğiz arkadaşlar.
Gitti herhalde gitti. Diyeyim ben. <laughs> Abi gitti.
Ben buna hiç sıfır veriyorum. Hiç güzel olmadı. Annemin sesleri çünkü arkadan sesler hiç güzel olmadı.
Arkadaşlar Çağla buna sıfır verdi. Evet. Arkadaşlar ben buna on üzerinden ben de sıfır veriyorum. İkinciye geçelim.
Arkadaşlar Evin'in oyunu bilenler.
Burada birazcık çok gülmüşüm.
Ne biçim söylüyor?
Arkadaşlar Evin'in oyunu bilenler yoruma Evin'in biliyorum yazsın. Yani oyunun ismi Evin.
Merhaba arkadaşlar.
Evil Nun arkadaşlar, korkunç bir oyun.
Ama yani
Arkadaşlar şimdi e,
Saat
buraya
şu an abim video çekiyor da.
yirmi üçü beş geçiyor arkadaşlar. Siz de şu anda oynayabilirsiniz oyunu.
Neyse. Ben şu an sessiz konuşmak zorundayım.
ne ya?
Abim video
Buna arkadaşlar on
Neyse e,
çekiyor.
üzerinden bir veriyorum.
Evin'in oyununu bilenler
Arkadaşlar buna on üzerinden bir veriyorum.
Ar- orada
şu yoruma gelsin.
Evil Nun oyunu.
Merhaba arkadaşlar, bugün e, biz çok korkunç bir de akşam şu an çok
arkadaşlar hmm, evinden oyunu biliyor musunuz?
Sessiz olur musun Çağan?
korkunç bir Evin'in diye bir oyun oynadık.
Yoruma yazın.
E,
İsmi Evil Nun.
evet arkadaşlar abi
Abim de şu an TikTok çekmiyor. <laughs> Video şey YouTube çekiyor.
Ana internette bir şey oldu. Bekleyin arkadaşlar.
akşam şu an çok korkunç bir Evin'in diye bir oyun oynadık.
Arkadaşlar şimdi internet geri geldi.
E,
İsmi Evil Nun.
evet arkadaşlar abi şey e, arkadaşlar e, ben o biz oyunu e, eskiden.
Arkadaşlar ben bunları geçiyorum. on üzerinden iki veriyorum buna da.
Merhaba, sen yeni mi taşındın bu okula?
Evet, bunu verebiliriz bak.
Evet. Senin adın ne? Yiğit. Memnun oldum. Teşekkürler. Senin adın ne? Mert. Ben de memnun oldum. Teşekkürler. Kız senin adın ne? Zeynep. Senin adın ne? Yiğit. Çok memnun oldum. Teşekkürler. Senin kız adın ne? Zeynep. Senin adın ne? Mert. Memnun oldum. Teşekkürler. Merhabalar, ben yeni kat taşındım bu okula. Adın ne?
Ya okula taşındım diyor ya.
Ahmet. Senin adın ne?
Okula taşındım mı ya?
Ahmet. Benim adım da Mert.
Okula yeni geldim.
Benim adım da Yiğit.
Okula yeni taşındım diyor ya.
Benim adım, benim adım da Zeynep. Hepinizden memnun oldum.
Arkadaşlar şu an
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben sizden teşekkür ederim. Bay bay. Bay bay.
on üzerinden yediyi veriyorum. Gerçekten birazcık komik olmuş.
bence de birazcık komik oldu.
Anne baba, anne baba.
Neyse. Arkadaşlar
Anne mi baba mı?
tabii ki anne değil baba yaptı.
Babaya gitti.
Artık TikTok senden bıktım artık.
TikTok mu YouTube mu? YouTube'a girdi. Oo, Çağla YouTube.
Şaka.
Oha, şaka yaptı. YouTube'a gidermiş gibi yaptı. TikTok'a gitti.
Evet.
Dışarı mı ev mi? Ev dedi. Dışarı mı diyorsun ev mi diyor?
Evet.
Ev diyor burada da. Kardeş abi.
Hiç sevmedim. Ne kadar basit soru.
Kardeş demiş, bırak. <laughs> Kardeş demiş yani Ali'yi diyor.
Ben kardeşimi daha çok severim.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
O yüzden şikamda.
Bu video bende de var. Arkadaşlar şu an
Tabii ki de Sevmiyorum.
Sessiz ol.
Siyah.
Siyah mı beyaz mı demiş. Çağlanur. Çağlanur sen beyaza mı?
Anne bak, anne bak.
Çağlanur sen siyaha mı gittin beyaza mı?
Tabii de beyaz. En sevdiğim.
Çağlanur beyaza gitti arkadaşlar. Beyaza gitmiş. Buna çok güzel olmamış çünkü süpürge açıktı. Ona on üzerinden dört yapıştırıyorum.
Arkadaşlar ben neyse ben sizle bir konuşayım.
dört.
Abimiz.
Sonra yeni evden geldim, gidiyorum, elimi yıkıyorum.
Merhaba, ben okula yeni taşındım.
Çok yoruldum. Siz de evden geldim, elinizi yıkayın.
Çağlanur TikTok çekiyor şu an.
Hadi şapkan nerede?
O yüzden ses geliyor.
Şapka olmadığı için dalina yapacağım.
Ben şöyle ekranımı kısayım.
Kim kapatmış? Olmuyor. Bildim.
Kitapla. Birinci sınıf kitabımla. Burada.
Ne yapıyorsun? Çağla sen şu videonda ne yapıyorsun?
Yardımcı olmuşsunuz inşallah.
Şu videonda ne yapıyorsun?
Tamam. Ay, tam elime şimdi
Şu videonda ne yapıyorsun?
Şey, e, o videomda yeni geldim.
elleyemeyeceğim, o yüzden odama kurutayım.
Ellerimi falan temizliyorum.
Ben şimdi odama geldim.
Nereden yeni geldin?
Şey dışarıdan.
Ha arkadaşlar o video Çağla'nın dışarıdan yeni gelmiş, elini falan yıkıyor. Ha dün değil mi bu video? Dün biz dışarıdan geldik ya.
Dün, dün evet.
Tamam. Ben şimdi anladım, şimdi tableti çek.
Oynuyorum. Arzu varsa.
Arkadaşlar buna çok güzel çek çekmiş ama on üzerinden üç. Evet, on üzerinden üç.
Tabii ki de yok. Spor yapıyorum.
Spor mu yapıyor? <laughs> Çok güzel olmuş.
Sonra yeni evden geldim, gidiyorum, elimi yıkıyorum.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Bu böyle saçma bir video olmuş, on üzerinden bir.
Ben sıfır.
Çağlanur bu senin mi?
Evet benim.
<laughs> on üzerinden beş.
Hey!
Bay bay.
Arkadaşlar kamera arkası biz çekerken bütün
Bu da,
Arkadaşlar
kamera...
bu da arkadaşlar kamera arkası.
bu videoyu ben Instagram'dan e, canlı yayın açacağım.
Arkadaşlar kamera arkası biz çekerken bütün
Arkadaşlar.
Ay şimdi.
kamera şey kalemlerimiz döküldü.
Açacağım.
Bu da
Bu arada
Değil mi? Şu anda kamera
arkadaşlar arkası.
ses sana gel.
Arkadaşlar bu da kamera arkası.
Abi bu arada sana
Buna da üç veriyorum.
gelecek. Evet, bunu izleyin, bu videoyu izleyin öyle kamera arkasına gel.
evet.
Bakalım kamera arkası mı daha çok beğeni alacak yoksa normal mi?
Yoksa kam aynen. Bence e, bilmiyorum, ikisi de aynı olabilir.
Ama hayır arkadaşlar, normal video üç like üç beğeni gelmiş. Kamera arkasına beş gelmiş.
Arkadaşlar
O yüzden kamera arkası daha iyiymiş.
Bu da çalınır.
Senin gözün.
Evet, benim gözüm güzel mi demiş arkadaşlar. Buna beş like gelmiş.
Bakalım oylara.
Bu da bakacağım.
Oylara bak.
Bu da Çağla'nın arkadaşlar. Benim oyunuma bakalım.
Beş kişi güzel demiş.
beş kişi güzel demiş. on iki kişi güzel değil demiş. Sıkıntı yok. Buna on üzerinden çok anlamsız bir şey. Çok saçma bir şey.
Niye çektin?
dört. dört veriyorum.
Buna puanlarına bakalım.
Buna da aynı puan dört veriyorum.
Bakın otuz dört kişi kötü demiş.
otuz dört kişi güzel değil. on dokuz kişi güzel demiş.
Hello.
Hello.
Gısbing.
Tamam, helvayı anladık da kırk binki nereden salladın?
<laughs> Şu an Brawl
<laughs>
Merhaba.
Stars'a gidiyorum.
Şimdi sizlerle arkadaşlar pasta e, yapıyoruz.
Brawl Stars'a giriyorum ki. Şu an Brawl Stars'ta sizlere
E, ama pastanın yapımını istiyorsanız bu videoya tam yüz beğeni gelmesi lazım.
Çağla'nı takip edebilirsiniz.
yüz beğeni gelirse o pastanın nasıl yapıldığını size göstereceğiz.
Ya he, daha üç like gelmemiş, yüz isteyeceğim.
göstereceğim.
Gösteririm ama yüz beğenisi lazım.
<laughs> Sanki orada yabancı
Ne olur? E, şu
Bir dakika.
konuşuyorum ha.
e, şeyde
Bir dakika.
Gıtming.
yüz tane şey gelsin, doksan dokuz şey gelsin, o gelirse
Full sallamış. <laughs> Doğru değil mi arkadaşlar?
e, şey
Doğru değil mi? Full sallamış.
Tamam sen puanı ver, boş ver izleme ya.
o pastanın şeyini göstereceğim. Tabii ki de olabilir. Beğeni de olabilir. yüz beğeni gelmesi lazım ama.
Hatta üç, hatta iki. iki veriyorum.
yüz beğeni gelirse, tam yüz beğeni gelirse o pastanın yapılışını size göstereceğimdir.
Şu an ben Brawl Stars'a gireceğim.
Hadi bay bay. yüz beğeni yapın, o pastanın yapın.
Bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar dediğim gibi iki veriyorum, geçtik.
Merhaba arkadaşlar, bugün rutinimi gösteriyorum.
Lütfen.
Yani evde ne yaptığımı. Önce matematik kitaplarından az sorular işliyorum.
Bu güzel olmuş.
İşlerini birbirine götürüyorum.
Bedavaya veriyor.
Aa, bedava ücretsiz kutu geldi.
Bedavaya ücretsiz kutu vermek lazım.
Arkadaşlar bir dakika, TikTok'tur. Arkadaşlar bedavaya ücretsiz kutu geldi. Açıyoruz, hazır mıyız?
Altı!
altı, altı, altı.
Altı! Söyle söyle. Ya.
Oo, arkadaşlar Brock'un aksesuarı çıktı.
Ama yine de arkadaş.
Ama aynen çok iyi arkadaşlar.
O dört yüzde jeton geldi bence.
dört yüzde jeton geldi. Siz de hemen oyuna girip bedavaya kutunuzu alabilirsiniz.
İyi. Bu da dört.
Çok güzel bir fırsat. Onu almayalım, paramız yok.
Şu ka.
Tamam biz e, şeye geçelim arkadaşlar.
Ben sana bedavaya veriyor bir tane. O krem de üç yüze gelmiş de bu ben sevmiyorum.
Kromun paramız yok işte.
Sevmiyorum. O Leon da gelmiş.
Sessiz.
Ücretsiz bir. O elli tane de şey.
Boyadım sonra hepsini böyle yapıyorum. Sonra az mola gidiyorum.
Oo, bul gelmiş abi.
Sonra tabii tabletle oynuyorum.
Bul gelmiş bak. Bunun
Çekiliş var mı diye bakıyorum, yok. Ödevime geri dönüyorum.
Çekiliş var mı diye mi bakayım?
ee, şey uzun bir kan
Az yine mola veriyorum. Gidiyorum tablete. Ondan sonra pizza yemeye gidiyorum. Ya, çünkü bayağı bir yer oldum. Yemeğimi yiyip bir geliyorum.
Bayağı bir yorum.
Arkadaşlar şimdi e, yapıyorum. E, ben az ödevi yapmadım
Bu arkadaşlar öbürlerine göre hafif ne kosu?
O ko. Ko ne demek? Ko yazmış adam.
<laughs> Ya çık ya. Arkadaşlar e, bu öbürlerinden daha güzel olduğu için buna puanım sekiz. Evet sekiz.
Benim değil.
da. Çünkü bayağı yaptım. Az yatakta uzanıyorum.
Ne? Ne?
Bay bay. Merhaba arkadaşlar, bugün hotelin arkadaşlar bin takipçi olarsak, bin takipçi olursak
sekiz verdim.
Anne!
çok güzel video gelecek.
Bir takipçi olmayacağız değil mi?
Ne olur bin takipçi yapın arkadaşlar.
<laughs>
Ben size takipçi istiyorum, siz takipçiyi azaltıyorsunuz. Böyle bir şey olur mu? Ha?
Babam da konuşuyor.
Olur mu arkadaşlar?
Çok kötü olmuş. iki veriyorum. Direkt geçiyorum.
Kamera kartı arkadaşlar bu.
Kamera kaydediyorum.
Uyuyor ya, çabuk çabuk çabuk. Ay uyuyor bu arada, kamera kartı arkadaşlar. Uyuyor uyuyor.
Makarna. B. A.
Arkadaşlar
Eba.
Bir şey yok, tamam mı? Sen ya ben videoyu çekeceğim, tamam mı? Tamam videoyu çekeceğim, dur. Videoyu çekeceğim. Ya videoyu çekeceğim. Heh, böyle kal, tamam mı?
beş. beş veriyorum.
Bir şey yap. Tamam.
Ve son üç video kaldı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte takipçilerimizin profil fotoğraflarını puanlayacağız. Part sekiz arkadaşlar.
Abi orada
Evet part sekiz yer. İki yerde de ben.
Part sekiz arkadaşlar,
<laughs>
dedim ki TikTok kulağım var mı?
ilkine geçiyoruz.
Bak TikTok kulağım.
Hemen ben geçip geliyorum arkadaşlar.
Oradaki tıpa bak ya. Buradaki tıpa.
Arkadaşlar iyi ki böyle, iyi ki böyle arkadaşlar.
Beni takip edenler bu arada var.
Siz de eğer çıkmak istiyorsanız arkadaşlar, siz de takip edip çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Abim. Evet. Var abim.
Bunu on üzerinden
Bunu ben kendim yaptığım için arkadaşlar bu videoyu on üzerinden tabii ki dokuz yapıştırıyorum.
Bir demiş ki var abim.
puanım altı. Arkadaşlar buna on üzerinden puanım sekiz.
Ne?
Arkadaşlar Galatasaray forması giymiş, on üzerinden.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Alanya'ya yenildik, hayırlı olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya da puanım dediğim gibi size dokuz. Bunu izledik.
Arkadaşlar şimdi makyaj yapıyorum. Önce saçımı böyle yapıyorum. Şimdi makyajımı seçiyorum. Da yapacağız.
Hayır. O
Açıyorum.
Bekle.
Böyle yüz bakımları yapacağız. Tam yüz yapmayacağız. Şöyle azıcık.
Adı ne?
Annem burada bu videoyu izlerse kızar. Çünkü makyajda anne tam yapmama izin vermiyor.
Sen sen bunu ne zaman çektin? dört gün önce çekmiş.
Tamam.
Şu. Sen bir dakika şunu bir abi ne olur yukarıya bitiririz.
Şöyle hepsini sürelim. Tamam.
Sana videoyu yaptıktan bekle.
Bu yüzden sürüyoruz.
Bekliyorum kanka. Başla.
Yüzümüze limon sürüyoruz.
Ne? Başla ne mi?
Seçmiş şeylerden sürüyorum.
on üzerinden yediyi buna veriyorum.
Adın ne? Adın ne? Ne? Ne?
Azıcık bu yüzden sürüyoruz.
TikTok'ta adın ne? Çok
Arkadaşlar şimdi makyaj yapıyorum ama önce saçımı...
Arkadaşlar yedi verdim ve son videomuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben iki saat şimdi oyunlara gireceğim ve siz de gelin arkadaşlar. Akşama
Arkadaşlar bunun videosunun bitmesini bekleyeceğiz. Sonra puanımı vereceğim.
kadar ben oyunda kalırım, merak etmeyin. Siz şu oyuna bakın. Şu. Bu oyuna katılın. Adı yazıyor. Pril Ril C S I C O N. Böyle okuyun. Direkt giriyorum ben. E, bu arada akşama kadar ben zaten böyle girerim arkadaşlar. Akşama kadar ben oynarım bu oyunu. Siz de katılmayı unutmayın. Ben de birlikte oynarsınız. Adımı da söyleyeyim. Adımı da göstereyim yani. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Hı, en üsttekini görüyor musunuz? elli yedi K S R S S R. Arkadaşlar katılmayı unutmayın.
İsmini sallamış.
Bye.
Arkadaşlar ismini sallamış.
Bay bay, böyle oynayacağım ben. Bir ev seçiyorum. Şu mavi.
Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Arkadaşlar bu yedi like'ı geçerse bunun ikincisi gelecek arkadaşlar. yedi like'ı geçti, pardon üçüncüsü gelecek. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Bye bye. Bir dakika, videoyu bitiremedik. Bye bye.